Arkadaşlar sınavda bu mantıkta bir soru çıkmış. Şimdi ben sorumuzu kısaca anlatayım. Daha sonra siz çıkmış soruyu buna göre çözmeye çalışın. Şimdi bir su arıtıcısından bahsedelim. Bunun her bir filtresi içine giren suyun kirliliğini %40 azaltıyor. 40 filtrede temizliyor. Daha sonra arkadaşlar başka bir su arıtıcısı var. Yine aynı miktarda su ona da koyuyor. Onun içinde de 20 filtre var ve aynı temizlikte su çıkıyor. Buna göre bu filtredeki, yani bu arıtıcıdaki bir filtrenin kirliliği azaltma oranı yüzde kaçtır? Tamam mı? Bu mantıkta bir soruydu. Şimdi arkadaşlar aslında soru çok zor görünüyordu ama çok da zor değildi. Şimdi özellikle mantığını göstereceğim size. Bakın %40 azaltması demek, yüzde problemlerinde 50 kere anlattım. Direkt %60'ı kalsın diyordunuz. Hatırladınız mı? Bak bunu böyle anlattım size. 50 kere de anlattım. A miktar su girsin. Bunun %60'ı kalıyorsa %60 demek 60 bölü 100'den ne olur arkadaşlar? 20'ye bölün 3 bölü 5 olur. Demek ki bunun 3 bölü 5'ini alacağız. Kaç tane filtre var? 40 tane. O zaman bunun 40 katı. Yine aynı miktarda su eşittir çarpı kaç filtre var? 20. Arkadaşlar burada ne yazacak? 3 üzeri 2 yazacak. Üstün üstü çarpılardan 40 gelmesi lazım. Burada 5 üzeri 2 yazacak. Üstün üstü çarpılardan 40 gelmesi lazım. O zaman ne oldu? 9 bölü 25. Bunu yüzdelik hale çevirin. 36 bölü 100 yapmış oldu. Demek ki arkadaşlar bu filtre ne kadar azaltıyor kirlilik oranını? 180, 100'den de çıkarın. %64 azaltıyor. Bakın %64 azaltıyor ki %36'sı kalıyor. %64 azaltıyor, %36'sı kalıyor. Bu kadar. Böyle bir soru arkadaşlar. Çok rahat çözülüyordu gördüğünüz gibi. Bu yüzde problemlerine konu anlatımına girin. Özellikle buraları çok vurguladım. Bak bu kadar azaltıyorsa hep buna gidin. Bundan gidin demiştim. Arkadaşlar çok tevafuk olarak bunun asıl soru mantığı da nereden geldi? Bakın problemler kitabımı da çözen arkadaşlar varsa şurada bakın şuraya bakın. Şurada arkadaşlar mesela şu soruda da ben özellikle bu mantığı anlatmıştım. Yani yüzdeyle zaten burada kesir aynı. Bak ne diyor? Yarışmacıların 1 bölü 4'ü eleniyor. 1 bölü 4'ü eleniyorsa ne kalır? 3 bölü 4'ü kalır. Kaç tur? 4 tur. Hemen alıyorsun böyle. İlk başlangıçta kaç var? 512. Bunu da yazıyorsun. Peki 512 ne? 2 üzeri 9. Bu ne? 3 üzeri 4. Bu ne? 2 üzeri 2. Ne kaldı buradan? Bir dakika. Buradan bir dakika. 4, 2 üzeri 2. 4 ile çarpın 2 üzeri 8. Buradan ne kaldı? 2 üzeri 1. Buradan ne kaldı? 3 üzeri 4. Cevap ne oldu? Adana olmuş oldu. Bakın. Aynı mantıkta bir soruydu. Gördünüz mü? Sadece sorulu şekli farklıydı. Aynı zamanda arkadaşlar bakın yakın zamanda da Hale Karataş hocamızla şöyle bir soru çözmüştüm. Hatırlıyor musunuz? Sorumuz şuydu bak. Hava filtresi. Çok yaklaştım. Aslında böyle bir hava filtresi bekliyordum. Bakın gerçekten bekliyordum. Ama bu tarz sorulacağını da düşünmemiştim. Bu ÖSYM çıkmış çıkabilecek hem de çıkabilecek sorular oluşmuş 16x12 denememdeydi. Nasip olmadı ama bundan sonra böyle bir soru üretirsem birden fazla kombine yapacağım. Bu işin arkasındayım arkadaşlar. Olayı yakalayacağız. Bak hatta uğraşmak isteyen arkadaşlar uğraşabilirler. Çok yakın yani hava filtresiyle tamamen aynı mantıkta bir soru. Ama Bir tık kalmıştı ama olsun, mantığını burada yakaladık. Bu anlatırken yakaladık. Olayımız bu arkadaşlar. Bence inşallah anlamışsınızdır. O yüzden muhakkak konu anlatımlarımı dinleyin. Soru çözümlerimizi de dinleyin arkadaşlar. İşte kitabı aldım mesela. Alan arkadaş mesela bunun çözümünü dinlemedi. Şu taktiği kaçırıyor. Bak burada 1 bölü 4'e eleniyor değil ne? Ya %25 eleniyor. %25 eleniyorsa ne kalıyor? %75'i kalıyor. %75 ne? 3 bölü 4 aynı şey. Sadece bunu arkadaşlar ÖSYM yüzdeli olarak sormuş. Espri o aslında çok da farklı bir soru değildi. Ama orada yüzdeyi görünce tabii aklınıza farklı şeyler geliyor. Çünkü ben her zaman söylüyorum. Yüzde problemleri sayı kesirdir. Fakat siz onu öyle düşünmediğiniz için zorlaşıyor. Olay bu arkadaşlar. Umarım ben de TYT'ye kadar artık bundan sonra daha da fazla dozumu arttıracağım. Böyle birçok kombine yapacağım. ÖSYM'ye bir nefes kadar yakın olmaya devam arkadaşlar.